Maçı. Şimdi gönül istiyor ki Osimhen'in röveşatasını konuşalım. Gönül istiyor ki Samsunspor'un 2-0'dan dönüşünü konuşalım. Ama maalesef şu andaki futbol iklimimiz buna konuşmaya müsait değil. Galatasaraylılara göre pozisyon penaltı değil. Galatasaraylı olmayanlara göre pozisyon çok net bir penaltı. Penaltı mı değil mi? Genellikle biz çok nadir hakem kararlarıyla programa başlarız. Şu anda herkes bunu sorduğu için, birçok böyle yönlendirmeli soru da geldiği için, bizim her şeyi konuşmaya yüreğimizde yettiği için o yüzden bu konuyla başlayalım istiyorum. Sevgili İlhan, görüşünü merak ediyorum. Seninle başlayalım.
Benim gördüğüm açılardan, yani yanılmıyorsam iki farklı açıdan gördüm. Bana göre penaltı. Top eline çarpıyor. Ceza sahası içerisinde doğal bir konumda değil. Eli de biraz açık vücuduna göre. O yüzden burada Samsunspor'un hakkı yendi diye düşünüyorum.
Burada penaltı olmaması için iki gerekçe olabilir. Birincisi rakip çok yakın mesafeden vuruyor ise o yakın mesafede hani rakibin ayağının açıldığı ve bittiği nokta tam rakibinde olması lazım.
Ki değil.
Öyle bir durum değil. Ya da yazılı olmayan kurala göre böyle elimle gösteriyorum 7'yi 20 geçe. Bu şu anda doğal konum. Eğer ki şuysa doğal olmayan konum. Şu ve bunun altı doğal konum olarak kabul ediliyor savunma oyuncularında. Biraz buna da bakmak lazım ama tabii bunun da bir metresi yok orada. 7-20 artık o açısı neyse o açıda mı duruyor diye de ölçme durumumuz yok. Penaltıysa dediğim gibi doğal olmaması lazım kolun. Penaltı değilse doğal konumda olması gerekiyor kolun. Mustafa Sarp, seninle devam et.
Ben penaltı diyorum ama başka bir şey soracağım. Bir kere net penaltı diyorum. VAR kamerası şu an biz izleyenlerimiz izleyemiyor. Yani veremiyoruz ekrana, biz izliyoruz. Şu an bize yayıncı kuruluşun tekrarını gösterdiği açıların dışında VAR odasında başka kamera açısı var mı?
Var.
Var.
Ha. Yani tek bir açıyı, taç çizgisinden çekilmiş açıyı çok merak ediyorum ama 3 kamera, 3 değişik kamera açısından gösteriyor şu an bu pozisyon. Bu kamera açısından bizim izlediğimiz 3 kamera açısından da penaltı.
Ama şunu söyleyebilirim. Pozisyon vardı çok uzun süre incelendiği için ara ara tabii hakemin yanındaki oyuncularla diyaloğu çok net olarak gösteriliyor ama orada da o süre uzun olduğu için bence yönetmen de bütün açıları vermiştir diye düşünüyorum ama vermediği açı var mıdır? Vardır. Onu da genellikle beIN Sports Trio programında ekstra açıları göstererek de orada 3 eski hakem ve şu andaki hakem yorumcuları yorumlamış oluyor. İlhan Mansız penaltı dedi. Mustafa Sarp pozisyon penaltı dedi. ERMAN ÖZÜR
Ben de şöyle biraz geniş bakayım hikayeye. Fenerbahçe maçının ikinci yarısında bir mağduriyet söz konusu dedi Galatasaray tarafı. Okan Hoca dedi ki öldürülüyorduk az kalsın falan. Hafta içi federasyona şikayete gittiler.
canımızı zor kurtardı dedi.
Böyle durumlardan sonra biz daha maç başlamadan önce dedik ki bu işin diyeti ödenir. Buyurun.
Çok net penaltı. Vücut doğal, daha doğrusu kol vücutla doğal konumda değil. Öne giderken vücudun böyle arkaya doğru açılmaz kolun. O yüzden de bu pozisyon penaltı. Çevir bunu. Maç 2-2 iken, tamam mı? Ya da maç 3-2 Samsun öndeyken Samsunspor ceza sahasında olsaydı
Asıl soru bu zaten.
%1 milyon vermek zorundaydı. Diyet ödemek istediler, ödediler. Bu. Kimse Samsunspor'un hakkı yenmiş falan umurunda değil. Fenerbahçeliler de zaten kendi açılarından bakıyor hikaye. Yani Galatasaray puan kaybetseydi diye bakıyor. Samsunspor'un falan hakkını savunmak niyetinde değiller. Biz Samsunspor'un hakkını savunalım. Kardeşim bu takım Trabzonspor'a maç vermedi. Fenerbahçe'ye de maç vermedi. Beşiktaş'a da maç vermedi. Bugün Galatasaray'a da vermiyordu. Bugün hani hep diyorlar ya Samsunspor Galatasaray arası Emre Kılınç üzerinden bir sürü şey okuyoruz falan. Maçın yıldızlarından bir tanesi Emre Kılınç. Samsunspor ikinci yarıda Galatasaray'dan çok daha iyi oynadı. 2-0'dan döndü. Adamın penaltısını vermezsen ne yapacak adam? Ne yapacak Erkut? Galatasaray bir Şampiyonlar Ligi takımı. Hem de iddialı bir Şampiyonlar Ligi takımı. Çok iyi oynadılar. Puan almak için yeterli pozisyonu ürettiler. 90 artı 5-6'da da penaltıyı yakaladılar. Adam vermedi. Geçmiş olsun. Bu kadar not alıyoruz. İşte Osimhen 2 gol, öbürü şu bir gol bir asist. Sane harika oynadı. Emre Kılınç harika oynadı. Adam 96'da futbol adına saçma sapan bir iş yapıyor. Hadi anlat anlatabilirsen derdini. Ne diyeyim?
Ben de görüşümü ileteyim. İlk izlediğimde hiç tekrarını izlemeye gerek kalmadan penaltı dedim pozisyona. Tekrarına baktığımda da az önce gösterdiğim o 7.20 saat olarak onun çok daha yukarısında Kazımcan'ın kolu doğal olmayan bir pozisyonda olduğunu düşünüyorum. Mesafe de var. Vücudundan seken bir top da değil. Bu dünyanın her yerinde penaltı. Ve asıl soru zaten üzerine düşünmesi gereken bu pozisyon Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş takım ayırt etmeksizin söylüyorum. Samsunspor ceza sahasında olsaydı böyle bir karar çıkmayacağına adım gibi eminim.
Bak bu penaltı.
Bu dakikada.
Geçen hafta da Fenerbahçe'de Skriniar'ın eline gelen top da el. Ama bunu vermeyeceksen bunu da vermeseydin golü. Madem el böyle çarpmalar üzerinden verilmiyor. Vermeseydin abi o zaman adamın da golünü verseydin. Fenerbahçe'nin attı. Öyle saçma sapan şey olur mu ya? O da el, bu da penaltı. Ama sen dediğim gibi diyet ödemeye niyetliysen hiçbir şey yapamazsın. Zaten anca böyle hakemler üzerinden öderler bu diyeti.
Şimdi tabii şu da var. Yani Samsunspor Kulübü Başkanı Sayın Yüksel Yıldırım'ın hafta boyunca söylediği şey gerçekleşti mi sizce? Dedi ki Sayın Yıldırım, Galatasaray'ın derbiden dolayı, derbideki hakem kararlarından dolayı bir serzenişi var. Federasyona gittiler, açıklama yapıyorlar ve bunun diyeti bize karşı ödetilecek şeklinde bir tahmini oldu. Bu konuda da uyardı maçın hakemini ve Türkiye Futbol Federasyonu yönetimini. Dediği çıktı mı yoksa bundan bağımsız tamamen bir hakem Kararım bu.
Son saniye bunu penaltı verse maç atılmamış bir penaltı üzerinden yorum yapmak doğru değil ama %90 oranında gol olur mu? Olur. Kaçırabilir. Kaçırırsa 3-2 biter. O bağımsız penaltıysa çok yüksek ihtimal gol olacak. 3-3 olur mu? Olur. Şimdi skor 3-3 bitse Yüksel Yıldırım'ın dediği ortaya çıkmayacak. Peki ortaya çıkmayan unsur penaltıyı penaltı vermiyorsa dediğine çıkıyor. Peki maçın gidişatına bak. Skordan bağımsız şu son penaltı pozisyonu olmasa hakem diyet ödedi diyebileceğim bir pozisyon var mı? Genel olarak maçın yönetiminde.
Maçı içinde
Benim bir tane aklımda kalan var. O da Kazımcan'ın ilk yarıdaki müdahalesi sonrası oyunu durdurmadı. Yerde kalan oyuncular varken. Barış Alper Yılmaz devam etti. Şut girişiminde bulundu. Top kazanan Samsunspor oldu. Samsunspor atağa kalkacakken oyunu durdurdu.
Skora bir etki değil bu. Bu yanlış bir karar. Skora etki edecek net.
Hayır ama şunu demek istiyorum. Şimdi Samsunspor'un avantajı varken, atağa çıkacakken ve Galatasaray savunmasını <clears throat> dengesiz yakalamışken oyunu, madem oyunu durduracaktın yerde yatan biri var diye.
gerek kalmadı ki.
Top Galatasaray'ın ayağındayken durdurman gerekiyordu.
Şu son pozisyonda penaltı vermemesi zaten biz ve bizim gibi mecralarda bizim gibi yorumcular ne yorum yaparsa yapsın konu direkt Yüksel Başkan'ın dediği kapıya çıkar. Otomatik çıkar. Ne anlatacaksın ki? Tabii ki hakemler ne diyecek? Trio programı ne diyecek ki? En fazla trio programı izleniyor diye ismini veriyorum. Trio programına da benim şahsım adına benim referansım değil.
Valla ben bu konularda Bünyamin Hoca'yı referans alıyorum. Her zaman.
Çünkü bu sene penaltı dediği pozisyona ya da bu sene iptal dediği pozisyona geçen sene başka bir takıma hayır demiş.
Aynen öyle.
Onun için benim referansım Trio programı değil.
Aynen öyle.
Ama benim görüşüm bu pozisyon penaltı.
Şöyle bakıyor musun Mustafa? Çok basit, çok basit. El gerçekten vücuda yapışıksa ya da vücuttan sekip ele geliyorsa penaltı değil. Onun dışındakiler penaltı zaten. Yani çok böyle abartmaya gerek yok. El bacağına yapışıksa bu gerçek bir çarpma. Ya da vücudundan sekip eline geliyorsa bu zaten kural olarak kabul edilmiyor. Kazımcan öne giderken eli arkaya açılıyor. Top ceza sahasının içerisinden gidiyor. 5 metreden kesiyor adam. Yani öyle 1 metreden çarpma olarak da kabul edilemez benim gözümde. Yoruma açık mıdır? Belki yoruma açıktır. Bir şey diyemem. Ama siz pozisyonları renklere göre değerlendirdiğiniz için başka bakıyorsunuz. Biz de diyoruz ki bu hangi ceza sahası içerisinde olursa olsun penaltıdır. İster Galatasaray atak yaparken, ister Samsunspor atak yaparken. Bir şey fark etmez. Pozisyon penaltıydı. Bu kadar.
Bence işin üzücü tarafı, eğer bu pozisyon Samsunspor ceza sahasında olmuş olsaydı Galatasaray'a penaltı verilir mi diye soru sormamız aslında.
Evet.
Bakış açımız çok yanlış.
Bu arada sadece Galatasaray için demiyorum ben bunu. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı da dahil ediyorum yani.
Yok tabii ki.
O konuda yanlış anlaşılmasın.
Sorunun cevabını bir kıyasla vermek istiyorum. <clears throat> Maçın genelinde bu dediğim pozisyon dışında, ilk yarıdaki pozisyon dışında takdir haklarını Galatasaray'dan yana kullanmadı. Eğer Fenerbahçe Galatasaray maçını kıyaslayacak olursak ikinci yarıda takdir haklarının tamamını Fenerbahçe tarafından kullanmasıyla Doğru orantılı bir şekilde. Ancak son dakikada verilmeyen penaltı da tabii ki maçı skor anlamında etkilemiş oldu.